Alın size bir hazine. Yaşamın sırrı, hayatın sırrı. Şimdi sen dedin yani tamam, cisim bulunduğu aleme gidiyor, ruh ve kalp hayatı genişliyor. Peki bu ruh ve kalp hayatına medar olan şeyler ne acaba? Biz isteriz ki daima kalp hayatında olalım yani. Dar bir zamanda kalmayalım, ruh hayatında olalım. Değil mi? Herkes bunu ister. Uyanan vicdan, uyanan akıl ve kalpler, ruhlar elbette bunu arzu ederler yani. Kitap burada onu anlatıyor. Ruh ve kalp hayatına neler sebep oluyor? Neler, onun medarı nedir? İşte diyor. Neymiş? İşte bu istidada binaen hayat-ı kalbi ve ruhiye medar olan marifet ilahiye. Bütün nurlar, dersler, başta açık kübra münacat gibi bütün dersler, dersler. Allah tanımak yani, marifetullah. İlahiye. Veyahut da sen inkişaf ettin mesela, bir bahçe ve seyri temaşa ediyorsun yani. Bağları, bahçeleri, dağları, şeyleri. Biz maalesef edemiyoruz yani. Çok suri suri. Ama Nur'u okuduğumuzda o eseri Risale okurken güya orada ediyor gibiyiz. Üstadın arkasındayız ya. Onun dersinin devamında. O şey diyor. Olsun elhamdülillah. Ya kardeşler.